Türkiye tarihi seçime giderken kararsız seçmende sorularımızı bugün İyi Parti İstanbul Milletvekili adayı Raşit Emir Süer'e soracağız. O halde kararsız seçmen başlasın.
Benim şirketimde mesela yabancı uyruklu biri hiçbir zaman çalışmadı. Benim milletimin işe ihtiyacı varken başka bir milletin insanını önceliklendiremiyorum.
İstifa eden İyi Partilerin söylemiyle sormak istiyorum bu soruyu. İyi Parti H D P'nin gölgesine mi düştü?
Ya istifa etmiş kişilerin ne söylediği çok da benim için önemli değil. Bizim H D P ile asla aynı masada olmayacağımızı söyleyen bir genel başkanım var. Sinan Oğan'ın ve Sayın İnce'nin bu seçimde olmaması gerektiğini düşünüyorum. İki güçlü aday var. Bu adayların içinden taraflarını belli ederek ilk seçimde konuyu kapatıp hepimizi feraha kavuşturmaları gerektiğini düşünüyorum.
Cumhur İttifakı seçimi kazanırsa ülkemizin geleceğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah yardımcımız olsun. <laughs>
Raşit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Size hemen formatımdan bahsedeyim. Size yedi soru yöneltiyorum ve her soru için iki dakika süreniz oluyor.
Peki.
Çoğu kişi sizi iş hayatınızdaki girişimlerinizden tanıyor. Ancak şu an karşılarında bir siyasetçi olarak oturuyorsunuz, çıkıyorsunuz. Neden siyasete girdiniz ve neden İyi Parti?
Öncelikle on üç yaşında çocukların test kitaplarını alamadığı için öğrenmek zorunda kaldıkları siyaseti bizim gibi büyükleri, abileri yapmazsa ayıp eder diye düşünüyoruz. Çünkü oturduğumuz koltuk siyaset, içtiğimiz su siyaset, aldığımız nefes neredeyse siyaset haline geldi. E, bu bağlamda da bizim gibilerin siyaset yapmaması da doğru değildi. Bir de benim bir girişimcilikle alakalı da geçmişimde herkesin de bildiği işte bir girişimcilik alanında bir tecrübemiz vardı. Bugüne kadarki hiçbir vekilde girişimcilikten gelmişlik yoktu. Biraz da biz girelim istedik oralara. Niye bizden birileri olmasın? Çünkü ekosistem dünyayı iyileştirmek için zaten bulunmuş fikirleri barındıran bir alan. Biz de belki siyasette ülkemizi iyileştirebiliriz. Dünyayı iyileştirme çabamızla girdiğimiz bu ekosistemden ülkemizi iyileştirerek çıkabileceğimiz bir siyasi kariyerimiz olur.
Neden İyi Parti peki?
Ben oy vermeyeceğim bir yerde siyaset zaten yapmam. Ee, üzgünüm. Ee, ben iyi de bir seçmenimdir. Ee, iyi bir dinleyici, dolayısıyla iyi bir yorumcu olduğumu iddia ederim. İyi bir dinleyici olunca iyi bir yorumcu olabiliyorsunuz. Geçmişte oy verdiğim partilerle şu anda rekabet içerisindeyiz ama onların yaptığı doğru şeyler varken biz onların yanındaydık. Şu anda doğruyu savunmadıklarını düşünüyorum. Bence İyi Parti'den başka oy verilecek bir parti yok. Bu benim şahsi fikrim. Seçmen kimliğimle cevapladığım bir cevap aynı zamanda. Bu sebeple de ülkeyi en iyi temsil edebileceğine inandığım partide siyaset yapıyorum. Çok da mutluyum.
İyi Parti olarak iki bin yirmi altı yılında Suriyeli sığınmacı sorununu çözebileceğinizi vaat ediyorsunuz. Bu hemen hemen herkesin isteyeceği bir konu. Ancak sekiz milyon insanın ülkemizden gitmesi büyük bir boşluğu da beraberinde getirecektir. Şimdi diğer taraftan e, baktığımızda örneğin tekstil İşçileri, ağır atölyelerde çalışan işçiler hepsi Suriyeli göçmenler, Suriyeli sığınmacıları kapsıyor. Diğer taraftan baktığımızda da Türkiye'nin eğitim seviyesi yükseldi. Üniversiteli gençlerde, yeni mezun gençlerde masa başında işlerde çalışmak istiyor, beyaz yakalı olarak çalışmak istiyor. Bu bağlamda bu boşluğu nasıl dolduracağınızı düşünüyorsunuz?
Bence bu bir boşluk değil. Bu doluluğun olmaması gerekiyordu öncelikle. Ee, bu e, hudut namustur. Ee, biz hudutları boş bıraktık. Buraya sekiz milyon sığınmacının geliyor olması en büyük milli felaketlerden bir tanesi öncelikle. İkincisi, e, buralarda tekstil atölyelerinde çalışan insanların gideceğini e, söylüyor olmamız, bu yanlışı doğru kabul ediyor olmamızdan geçiyor. Biz bu yanlışı doğru kabul etmiyoruz. Bence e, ne güzel ülkelerine dönsünler. E, bizim memleketimizin işe ihtiyacı olan insanları varken başka bir memleketin insanlarını daha ucuza çalıştıracağım diye kendi menfaatlerini kollayan şirketlerden de uzaklaşmış oluruz. Bu ne demek?
Yanlışı nasıl düzelteceğiz? Yani onların yerine nasıl bir konumlandırma yapacaksınız?
Bir işe ihtiyacı olan insanlar var. Onlar yüzünden daha ucuz maliyetleri var diye işverenler buralarda bizim memleketimizin insanlarımızı çalıştırmıyor. Yani milletimiz işe ihtiyacı varken iş bulamıyor ama başka bir milletin insanları e, iş bulabiliyorlar. Bence onları e, buraya almakla çok büyük hata yaptık. E, bir savaş vardı. Buna katılıyorum. Biraz da seçerek kullanayım, kırıcı olmak istemiyorum. Benim şirketimde mesela yabancı uyruklu biri hiçbir zaman çalışmadı. Çünkü kendi milletim benim için önceliklidir. Bu ırkçılık değil. Kimse de yanlış anlamasın, kusura da bakmasınlar. Benim milletimin işe ihtiyacı varken başka bir milletin insanını önceliklendiremiyorum. Bu, bu bir parametre. Önce benim milletim, eğer fırsat kalırsa başka milletleri düşünebilirim. Şimdi sığınmacıları buradan göndermek demek ne demek? Ee, kadın ve çocukları savaşın tam ortasına göndermek e, bence insanlık suçu. E, savaş orada devam ederken işte söylemler iki bin yirmi altı yılı diye bir Eylül hatırlıyorum.
Evet, bir Eylül iki bin yirmi altı.
Savaşın biteceğini öngörüyoruz ve kadın ve çocukları bence edindiğimiz, o güvenliğini sağladığımız bölgede mutlaka Türk milletinin kucaklayıcı tavrını herkese, tüm dünyaya göstermeliyiz. Ama eli silah tutan herkes mutlaka gönderilmeli.
Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemek için şartını açıkladı. Ahmet Davutoğlu'yla Ali Babacan da ittifaktan çıksın, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı, işte bakanlık hiçbir şey istemiyorum dedi. Sorum şu, ittifak ortağı olarak Muharrem İnce'nin bu teklifi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben çok yersiz olduğunu düşünüyorum. Öncelikle kim size bir şey teklif etti de siz almadınız, bu bir. İki, zamanında Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener kendisine bu söylemi nezaketen söylemişti. Ancak siz de aramızda görmek isteriz diye kendisi konuya tepkisiz kalmıştı. Şimdi bugünlerde ülke Kurtuluş Savaşı'nı vermek üzereyken bayrağa dil uzatanlarla, Türk bayrağının adıyla problemim var diyenlerle Hüdapar ve AK Parti birleşeninde bir tarafta da bayrağı savunan bir ekip var. Onların savaşı verilirken ben Sinan Oğan'ın ve Sayın İnce'nin bu seçimde olmaması gerektiğini düşünüyorum. İki güçlü aday var. Bu adayların içinden taraflarını belli ederek ilk seçimde konuyu kapatıp hepimizi feraha kavuşturmaları gerektiğini düşünüyorum.
Her partide istifalar olabilir elbette. Aynı konu üzerinden istifaların olması ise kararsız seçmenin İYİ Parti'ye yönelik aklımdaki soru işaretlerini büyütüyor. Şimdi sormak istediğim soru şu. İstifa eden İYİ Partilerin söylemiyle sormak istiyorum bu soruyu. İYİ Parti H D P'nin gölgesine mi düştü?
Asla. Ee, ya bizim üzerimizde şöyle bir e, sürekli tekrar edilen bir söylem var. E,
Tam da istifa eden kişilerin söylemi bu İYİ Parti'nin içinden çıkan.
ya istifa etmiş kişilerin ne söylediği çok da e, benim için önemli değil. Benim genel başkanımın bu konuyla ilgili söylemleri en kıymetlisi. E, bizim H D P ile asla aynı masada olmayacağımızı Allah'tan çok şükür İYİ Parti'de siyaset yapıyorum, e, söyleyen bir genel başkanım var. Bizim H D P ile aynı masada olduğumuzu defaten söyleyenlerse masamızda olmadıklarını biliyorlar. Ancak böyle bir söylem yaratarak algı yönetmeye çalışıyorlar. Bizim masamıza ya da bizim olduğumuz bir masaya H D P'nin oturması mümkün değil. Eğer masaya H D P'yi illa oturtturmak isteyen birisi varsa da bizim o masada olmayacağımızı açıkça asla ve kata olmayacağımızı Genel Başkanımız her programda, her çıktığı e, bu konuyla ilgili alanda sürekli dile getiriyor.
Peki neden istifa eden İYİ Partilerin hepsi H D P'nin gölgesine düştü diyor?
Bizim H D P ile e, görüştüğümüz hiçbir alan yok. Neye istinaden söylüyorlar bilmiyorum ama e, üzgünüm, siyasetin kirli taraflarından bir tanesi oluyor olsa bu partinin içinde H D P'den rahatsız olduğu için siyaset yapanlar zaten e, varlar. Onların da duruyor olması mümkün değil. Ki genel başkanımız bu konuyla ilgili çok net duruyor ve tüm söylemlerinde de H D P'nin asla bizimle aynı masaya oturamayacağını açıkça ifade ediyor. Bu açıklığın arkasında bir gizem yaratan kitleler var. Ancak bu gizemi yaratanların kendi masasında Türk bayrağının adıyla problemim var diyen Hüdapar var. Şimdi onların masasında resmen oturan bir Hüdapar varken bizim masamızda olmayan bir H D P'nin varlığını sürekli söylüyor olmak, bu algı yönetmek demek. Bizim masamızda Kürt seçmenlerle ilgili bir problemimiz yok. Heh, ama H D P ile ilgili var.
Asla unutamayacağımız Maraş depremini ülke olarak çok acı bir şekilde yaşadık. İstanbul Milletvekili adayı olarak İstanbul depremiyle ilgili nasıl çalışmalar yürüteceksiniz?
Öncelikle biz deprem günü bölgeye on yedi tır sevk ettik. Kendimiz, ne, Raşit Emir Süer olarak yaptık. Çünkü ben doksan dokuz depreminde Adapazarı'ndaydım. Bir de oluşabilecek durumları da az çok geçmişimizde de yaşadığımız için daha öngörülü, daha konuyla ilgili bilgili birisi olarak biz operasyonumuza kendimiz başladık. İstanbul, Ankara, İzmir'de başlayan bir ayakkabı bile verecek olsa kişi gittik kapısından bir mont, bir ayakkabı ne verebiliyorsa İstanbul, Ankara, İzmir'de toplayarak on yedi tırı bölgeye sevk ettik. Tabii sismik izolatör diye bir mühendislik harikası bir ürün var. Bu ürünün neden kullanılmadığını şimdiki iktidara e, sormak en doğrusu. Neden böyle bir buluş varken biz bunu bulmadık ve kullanmadık? Eski binalarımızı bunlarla renove etmedik de Kanal İstanbul projesiyle uğraştık. E, buralarda çılgın projelerle uğraştık. E, bu sorunun muhatabı biz değiliz. İnşallah biz kendi iktidarımızda e, yenilenen mühendislik ürünlerini ülkemizde kullanacağız. Çünkü
Hemen açtığınız için sormak istedim konuyu. Kanal İstanbul'a karşı mısınız?
ben bu ülkenin daha büyük problemleri olduğunu düşünüyorum. Kanal İstanbul'un da gerekli e, sebeplerini tam olarak dinleyemediğimiz için, e, ne olduğunu anlayamadığımız için evet karşıyım.
Evet, buyurun, İstanbul için neler yapacaksınız başka?
Yapılması gerekenleri yapmak en kısa cevap olacaktır herhalde.
Cumhur İttifakı seçimi kazanırsa ülkemizin geleceğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah yardımcımız olsun. <laughs> Çünkü problem şurada. Bakın biz küçüktük. İki tane söylem vardı. Bir tanesi öcü geliyordu. Bir tanesi de vatan elden gidiyordu. Ne öcü gelirdi ne vatan elden giderdi. Şimdi ilk defa gerçekten vatan elden gidiyor diye düşünüyorum. Hüdapar'ın genel başkanının çıkıp da bu ne cüret diye benim izlerken ağzımın açık kaldığı söylemlerine Türk bayrağının adıyla problemim var diyor. Bakın benim boynumda ay yıldızım var. Bu şahsi mesele. Ve ülkücü kardeşlerimi de ne olursunuz bu konuya davet ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuruluş sebebi Türk milliyetçiliği. Bizim kanla yazılmış bayrağımıza Senin adınla problemim var diyen bir adama AK Parti'nin dördüncü sıra milletvekili adaylığı veriliyorsa, iktidar ortaklığı veriliyorsa burada bir problem var demektir ya. Ne olursunuz, neredesiniz ya? Bu ülkeyi seven elli artı birin kalmadığına ikna olamıyorum. Bu ülkenin aşığı olarak. Türk bayrağının adıyla problemi olamaz kimsenin.
Seçime sayılı günler kaldı. Kararsız seçmene buradan ne söylemek istersiniz?
Lütfen algı yönetiminden uzaklaşsınlar. İyi Parti ve H D P ile ilgili genel başkanımızın söylemlerini e, mutlaka bizi genel yayınlara çıkartmıyorlar ama YouTube'da birçok söylemimiz mevcut. H D P ile ilgili ne kadar dik durduğumuzu, onlarla asla bir araya gelmeyeceğimizi her yerde söyleyen bir genel başkanımız var. Bu söylemleri mutlaka açıp izlesinler. Bir de iktidar partinin H D P ile ilgili YouTube'da yazıp onların söylemlerinin ne olduğunu bir arayıp bulsunlar. Kararsız seçmeni kararlılığa nasıl döndürdüklerine, kendilerine sordukları doğru sorularla İyi Parti'ye oy vermeleri gerektiğini bulacaklardır.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.